Yeni film hayırlı olsun fakat yeni bir karakter yaratma vakti gelmedi mi?
Teşekkür ederim.
Recep abimizi çizgisinden uzaklaştırmıyor muyuz artık demişler. <laughs> Ya Recep abimizin bir çizgisi var tabii, doğru.
Ee, evet doğru. Yani yok, yeni bir karakter yaratma e, zamanı gelmedi benim için. E, Çünkü benim için e, olay şöyle. Çok başarılı bir seri var ve ben bu seriyi e, hem marka değerini koruyarak hem de e, serinin başarısını koruyarak değişik serüvenlere taşımaya çalışıyorum. Konsantrasyonum bunun üzerine ol- olmaya yoğunlaştı. O yüzden de çok keyif alıyorum tek bir karakterle ilgilenmekten. Ama bir yandan başka filmler, projeler yapıyorum. Mesela şimdi e, Erdal'la Ece diye bir e, dizi projesi yapacağım.
Hmm.
Celal Ceren tarzında ama e, daha farklı bir ikiliyi izleyeceğiz.
Disney'e mi yine? Hmm.
Disney olacak gene. E, sekiz bölüm. E, bir evlilik aşk komedisi izleyeceğiz.
İzleyici sorularından sorayım bir tane.
Buyurun.
Filmi izlemedim ama son dönemlerdeki e, belki de hep öyleydi, biz yeni fark ettik. Affola eğer öyleyse diyor. Politik duruşu filme yansıdı mı, yansıyacak mı? Farklı bir felsefeye sahip Recep mi göreceğiz demişler.
Abi benim bir politik duruşum yok. Ben yok.
Yok mu gerçekten?
Yani ben e, muhalefet partilerinden de haz etmiyorum. Etmiyorum abi, açık söyleyeyim yani.
<laughs> Bu kadar açık söyleyemez.
Hani benim politik duruşumu temsil eden bir parti yok şu anda. Benim kafamdaki dünya görüşünü, hissettiklerimi, e, Türkiye için hayal ettiklerimi, insan haklarından tut da e, bilimsel gelişmelere kadar, işte halkın refahına kadar, ekonomik e, politikalara kadar, herkesin birbirine olan saygısına, sevgisine kadar bunu temsil eden bir e, siyasi parti ben görmedim daha. Herkesten böyle ufak tefek, heh, bak bu benim gibi düşünüyor ama şu düşüncesine de asla katılmıyorum. Bu benim gibi düşünceme yakın ama bu da çok sert söylüyor onu. Şu şöyle, hep böyle yani. O yüzden bir politik duruşum yok. Benim politik duruşum kendimim. Yani ben Şahan olarak tek tabancayım. <laughs> Öyle diyebilirim. Tek yani aynen ben kendimim yani. Filmlerime de içinde bulunduğum e, atmosfer tabii ki yansıyor. Hmm. Yani içinde bulunduğum durum neyse, e, koşullar neyse, beni ne etkilediyse o dönem yansıyor. Bu soruyu böyle cevaplayabilirim.
Şeyi anlatmanı çok istiyorum aslında. Şimdi o bölgede orası dünyanın şey göz bebeği bir yer.
Hı hı.
İşte işte Marmaris, Fethiye, o hat hı hı. muhteşem bir yer. Fakat sadece dünyanın göz bebeği değil, bir yandan da e, inşaatın da çok göz bebeği bir yer.
Hı hı.
Yani aman bir yerde bir şey olsun da bir şey yapalım. Her ne kadar şimdi yasada, kanunda artık yangın yerlerinin imara açılması yasaklandıysa da e, ya burası Türkiye abi, neyin ne zaman ne olacağı belli olmuyor. Ya hiç olmaz dediğin şey bir anda oluveriyor. Yani elli yıl sonra oraların nasıl değerleneceği, değerlendirileceğini bilemiyoruz. O yüzden oralar hepimizin canı ciğeri. Ama ben bu sene mesela sen ne gördün? Ben şahsen mesela şehitten çok rahatsız oluyorum. Denize çöplük muamelesi yapılıyor olması benim ciğerimi acıtıyor.
Hı.
Ne zaman Göcek'e, Marmaris'e, o bölgeye gitsem her gün daha kirli bir deniz görüyorum.
Evet.
Ve daha böyle e, gerçekten böyle eskiden vardı ya İstanbul'da yakacık çöplüğü vardı. Herkes çöpünü götürür oraya atardı.
Evet.
Ya denize de böyle bir kafa var yani.
Tabii.
Böyle bir kirletme refleksi var. Ee, senin gözlemin nasıl? Sen insanlardaki bu duyarlılığın, hassasiyetin doğaya, çevreye, özellikle o cennet bölgeye, yani o Marmaris, Fethiye, Göcek o hatta nasıl görüyorsun? Çok merak ediyorum.
Yani bu bölgede e, devletin çok sert regülasyonlar uygulaması lazım. Hem denizciliğe hem e, tatilciliğe hem kampçılığa. Çünkü kamping e, şeyi de var. E, turizmi de var bizde.
Hmm.
Karavanlar falan falan. E, bakir koyların birçoğuna böyle işte tek bir patikadan araba ulaşımı var. Oraya geliyor insanlar, kamp kuruyor. Ama oraların denetlenmesi lazım. Tekneciliğin denetlenmesi lazım. Mesela Göcek'te çok fazla e, arkadaşımız e, bu yaz dert yandı. Mesela deniz biti oluşmuş.
Hmm.
Tekneler hep sabit duruyor abi.
Ne demek o? Yani ne demek?
Deniz biti diye bir şey. Giriyorsun böyle oranı buranı ısırıyor gibi hissediyorsun. Suda yüzerken böyle batıyor her yer. Kırmızı kırmızı nokta oluyor.
Kirden mi olur bu?
Evet, pislikten oluyormuş.
Hmm.
Ee, sebebi de şey, tekneler bir yere park ediyor. Abi iki buçuk ay aynı yerde duruyor tekne. Hareket etmiyor. Şimdi nasıl bir nasıl bir depon var kardeşim senin ya da günde kaç kere bırakıyorsunuz yani? Anladın mı? Ee, insansın sen değil mi?
Denize bırakıyor.
Hayır. Yani tekneye bırakıyorsun sen. Teknede de bir yere depolanıyor olması lazım. Ne, nasıl bir depo var? İşte bir tekne geliyor, e, işte çekiyor onları. O toplayıcı tekne var. O da yetersiz. E, bir şekilde bir, bir, bir şey oluyor yani, değil mi? Bunu herkes biliyor ama konuşmuyor. Öyle bir şey var, sıkıntı. Onu da denetlemesi lazım devletin. E, yanan yerlerinde e, yeşillendirilip tekrar orman statüsünde olması lazım. Herkesin de bunun takipçisi olması lazım. Bütün vatandaşların gözleriyle görüp işte bak burası yandı, ağaçlandırıldı. Takip edecek herkes abi. Herkes yerine yurduna vatanına sahip çıkacak.
Sana